Bu testin birinci sorusu. Yukarıdaki cümlelerde bilim adamlarının ışığın yapısıyla ilgili görüşleri verilmiştir. Buna göre cümlelerde boş bırakılan yerlere hangi isimler getirilmelidir? 1670'lerde İngiliz fizikçi ışık kaynaklarından çıkan sonsuz küçük taneciklerden oluşmuş. Bunu arkadaşlar Newton söylemiştir. Devamı 1678 Hollandalı fizikçi Huygens olması lazım. Işık kaynakları çok yüksek frekans titreşimler meydana getirir ve bu titreşimler saydam ortamda dalgalar halinde yayılır. Evet arkadaşlar. Dalga teorisini Huygens destekledi. Cevap Bursa. İkinci soruda yukarıdaki cümlelerdeki boş yerler uygun şekilde tamamlandığında hangisi açıkta kalır? Bir ışık kaynağının bir saniye yaydığı ışık enerjisinin ölçüsüne ışık şiddeti denir. Birim yüzeye dik olarak düşen ışık akısına aydınlanma şiddeti denir. Bir kaynaktan çıkan ışık miktarına ışık akısı denir. Işık şiddeti bir kandela olan noktası bir kaynaktan 1 metre uzakta ve 1 metrekarelik dik yüzeye düşen ışık akısına lümen denir. Cevap Denizli oluyor. Kullanılmayan Denizli lüks. Üçüncü soru arkadaşlar. Şekil 1 ve şekil 2'deki deney düzeneğinde aydınlanma şiddeti ile ışık şiddeti arasındaki ilişki incelenmek isteniyor. Bu deneyle ilgili yargılarından hangisi doğrudur demiş. D uzaklığı kontrol grubudur. Bakıyoruz arkadaşlar. D uzaklığı değişmiş mi? Değişmemiş. Demek ki kontrol grubudur. Işık şiddeti bağımlı değişkendir. Bakınız neyi değiştirmişiz? Işık şiddetini değiştirmişiz. Yalnız bu bağımsız değişkendir. Bu yanlış oluyor. K noktası etrafındaki aydınlanma şiddeti bağımsız değişkendir. Işık şiddetini değiştirerek aydınlanmayı inceliyoruz. Bağımlı değişken olacak. Bu da yanlış. Cevabımız yalnız bir Adana. Dördüncü soruda ışık şiddeti 120 kandela olan bir lamba ve buzlu cam bir perdenin önüne şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buzlu cam ışınların %60'ını soğurmaktadır. Buna göre perde üzerindeki K noktası civarında oluşan aydınlanma şiddeti kaç lükstür diye sorulmuşuz. Aydınlanma şiddeti arkadaşlar I bölü D karedir. I dediğimiz 120, uzaklık 2'nin karesi. Bir de burada %60'ını soğuruyorsa %40'ı geçmektedir. 0.4 ile çarpmamız gerekiyor I'yı. Buradan sonuç olarak 4 ile bunu sadeleştiriyoruz. 30 oluyor. 30 ile 0,4'ü çarptığımızda 12 yapar. Cevap Bursa.
Beşinci soruda şekildeki gibi R yarıçaplı bir kürenin alfa açılık dilimine düşen ışık akısı fi kadardır. Buna göre fi değeri niceliklerin hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar tam küre için fi 4 pi i'ydi. Eğer bu şekilde belli bir dilime hitap ediyorsak cevap, daha doğrusu formüle alfa bölü 360 ekleniyor. Işık şiddetine bağlıdır. Alfa açısına bağlıdır. R yarıçapına bağlı değildir. 1, 2 cevap Denizli. Altıncı soruda yarıçapı R olan bir kürenin merkezine ışık şiddetli bir kaynak konuluyor. Bu durumda kürenin yüzeyinde oluşan ışık akısı fi kadardır. Buna göre işlemler hangileri yapılırsa fi değeri azalır diyor. Arkadaşlar fi'miz 4 pi I idi. R'nin artması etkisiz, I'nın azalması azaltır. R'nin azalması yine etkisiz diyoruz. Cevap Bursa. Yalnız 2. 7. sorudayız. Bir ışık kaynağının AB noktaları çevresinde oluşturduğu aydınlatma şiddetleri EA bölü EB oranı kaçtır? EA'yı yazıyorum. I bölü D kare. I bölü 1, 2, 3 birim var. 3'ün karesi. Dik düştüğü için çarpı kosinüs 0 ya da sinüs 90 yazabiliriz. EB nedir? I bölü, bakınız uzaklık şu mesafe. Burası 3, burası 4 olduğu için burası 5 birimdir. 5'in karesi çarpı bu açının sinüsünü alacağız. Bu açının sinüsü de 3 bölü 5'tir. 3 bölü 5. Oran sorulmakta. EA bölü EB. Birinciyi aynen yazıyoruz. I bölü 9. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. 5'in karesi çarpı 5 bölü I çarpı 3. Buradan 125 bölü 27 olur. Cevabımız Denizli. 8. soruda noktasal bir ışık kaynağı P yüzeyine paralel şekilde hareket ettirilerek sırasıyla KLM noktalarından geçiriliyor. Kaynak K'den M'ye gelirken P yüzeyinde bulunan A noktası çevresinde aydınlanma şiddeti için ne söylenebilir? Arkadaşlar K noktasındayken kaynak I bölü D karedir. Şuraya D dedim. Çarpı bu açının sinüsü. Sinüs alfa diyelim. Peki kaynak L'ye gelince bir D azalıyor. Dolayısıyla aydınlanma artar. 2 şu açı artıyor. Sinüs değeri artar. Velhasıl L noktasında aydınlanma daha fazladır. L'den M'ye giderken de aydınlanma geri azalacaktır. Neden? Çünkü uzaklık artıyor. Açı giriyor işin içine. Önce artar diyoruz L'ye kadar, sonra azalır. Cevap Denizli.
Dokuzuncu sorudayız. Newton'a göre ışık kaynaklarından çıkan sonsuz küçük taneciklerden oluşur. Doğrudur bu. Doğru demişler. Bu okey. Işığın dalga teorisi ile ilgili bilimsel düşünceler 1678 yılında Huygens ile başlar. Bu doğrudur, yanlış denmiş. Buna eksi diyoruz. SI birim sisteminde aydınlanma şiddeti birimi lükstür. Bu doğrudur, yanlış denmiş. Işık dalgaları boyuna dalgadır, enine dalgadır. Yanlıştır, doğru denmiş. Işık boşlukta yayılabilir. Doğrudur, yanlış denmiş. Bir tanesi doğru eşleştirilmiş. Cevap Adana. 10. sorudayız. Şekildeki yarım çemberin merkezi O noktasıdır. Nokta bir ışık kaynağı O noktasına konuyor. Kaynağı buraya koyuyoruz arkadaşlar. Çemberin üzerine KLM noktalarının çevrede meydana gelen aydınlanma şiddetleri arasındaki ilişki nedir? Bakınız, K noktasına baktığımızda uzaklık R buraya dik düşmekte. L noktasına baktığımızda uzaklık R ve yine dik düşmekte. M noktasına baktığımızda uzaklık R ve dik düşmektedir. Dolayısıyla bütün aydınlanmalar birbirine eşittir. Cevap Ceyhan.